Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hazal. Bugün ben başkan aldım.
Başkanlığını gösterelim. Evet.
Pembe başkanlık olmak istedim. Çünkü pembe çok severim. Benim bir yanımda tacım var. O da pembe. Ve ben bugün öğretmenime sınıfta yardım ettim.
Başkanken ne yaptın? İlk duyunca başkanlığı ne hissettin?
Heyecanlandım.
Çok mu istiyordun başkan olmayı?
Evet, çünkü çok geç başladım ben başkanlığa.
Evet.
Bir de kitap çalışmalarında yaptığım bizim bir gün de şeyimiz oldu. Atatürk şeyimiz şimdi değil de bizim öğretmen Atatürk bir tane şey yapacak.
Etkinliği.
Etkinliği de olabilir. Prova yapacak.
Öyle mi?
Evet.
Başka ne yaptın? Öğretmenine yardım mı ettin?
Evet, bugün sulu boya yaptık. En sevdiğimiz bir de parmak boya yapıyoruz bazen ama çok değil çünkü parmak boya böyle bazenler çok elektrik, bazenler çok kesiliyor.
Okulda mı?
Evet.
Aa, neden?
Çünkü herhalde şey oluyor. İyi
Neleri öğrendin peki okulda?
Bir gün sayı saymayı öğrendik.
Sayar mısın?
1, 2, 3. 3 öğreniyoruz.
Evet. Başka ne öğrendin?
Sonra da 5'e dökeceğiz.
4, 5.
5'ten sonradan da kaç gelir? Ne?
Bilmiyorum, sen söyle. <laughs> Aferin.
6. 2.
En çok neyi seviyorsun?
En çok parmak boya, sulu boya, ablamın sevdikleri.
Öyle mi? Şimdi yarın da başkan mı olacaksın sen?
2 kere.
Öyle mi?
2 kere başkanlık alıyoruz.
Evet. Çok mu istiyorsun sen?
Sonra ben İnşallah üçüncüsünü olur, dördüncüsü oluruz, yüzüncüsünü oluruz.
İnşallah. Büyüyünce ne olacak?
Büyüyünce de başkan.
Ne başkanı?
Sınıf başkanı.
Başka?
Ama sınıf başkanlığı çok var sınıfta.
Hmm.
Abla, biliyor musunuz herkes küçükken ana sınıfına başlayınca çok ağlamış ama ben hiç ağlamadım. Benimki de hiç problem yoktu.
Evet.
Çünkü ben çok seviyorum ana sınıfını. Hep anneme söylüyordum. Anne ben ne zaman okula gideceğim, ben ne zaman okula gideceğim. Korona var diye kapanmışlardı.
Evet.
O yüzden biz de dememiştik.
Arkadaşlarını seviyor musun?
Eskiden de ana sınıfında okuyordum. O zaman öğretmen farklıydı, diğer öğretmen de farklı.
Evet. Tokanı da göstermek ister misin?
Çok tatlı.
Işığını da yak.
Işığı pili bitmiş.
Daha yeni mi bitti?
Evet. Çünkü şarj çok az.
Tak bakayım kafana.
Galiba şuradan da pil takılıyor. Aa, açıldı.
Hmm, evet.
Ama kapandı.
Demek ki böyle sıkıştırmak gerekiyor şöyle pilini.
Evet.
Hı.
Evet.
Tamam, değiştiririz pilini.
Bir tane yandı. Evet, yanıyor ama kapanıyor hemen.
O zaman pili bitmiş.
Evet. Bir tane minik minik yanıyor ama. Ay, yanımı gösteremiyorum.
Bakalım bir daha yap bakalım.
Şuraya basınca galiba oluyor. Pili bitmiş diye bozuk bozuk.
Evet, yandı.
Hepinize bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.